Evet, bugün Seyit Ümmi Kemal Veli Hazretlerinin türbesinin başındayız. Evladı Resul, Resulullah Efendimizin soyundan gelen bir zat. Zaten Seyit denmesinin sebebi odur. Resulullah Efendimizin hem maddi hem manevi mirasına sahip olan bir zatın huzurundayız. Onun sulbünden gelmesi hasebiyle maddi mirasına, onun yolu üzerine bulunup Anadolu'da ehli sünneti yayma mücadelesi, yaşama ve yaşatma mücadelesi vermiş olmasından dolayı manevi mirasına sahip bir zattır. Keramet gösterip suya seccade salmışsın, Anadolu'yu desti takva ile İslamlaştırmışsın denilen zatlardan bir zattır Seyit Ümmi Kemali Veli Hazretleri. Buhara'dan Horasan'a, Horasan'dan da Anadolu'ya ikinci. Murat Han zamanında gelip yerleşen bir zattır. Burada tekkesini kurmuş, talebe yetiştirmiş, ehli sünnet üzere ümmeti Muhammed'in ihyasına mücadele, ihya etmesi için e, mücadele etmiş olan bir zattır. Hazreti Fatih'in de hocası olan Akşemseddin Veli Hazretleri öyle der. Dü cihanda tasarruf ehlidir ruhu veli. Velinin ruhu iki cihanda da tasarruf ehlidir. Demek ki mürdedir, bunda nice derman ola. Demek ki ölüdür, bunda nasıl derman olur? Ruh şimşiri hüdadır, ten gılaf olmuş ana. Onların ruhları, Evliyaullah'ın ruhları Allah'ın keskin kılıçları gibidir. Tenleri ise kılıf olmuştur ana. Dahi alakar eder bir tıkı üryan ola. Bir kılıç kınından çıktığında daha etkin, daha yetkin, daha keskin olduğu gibi Enbiyaullah'ın, Evliyaullah'ın ruhları da bedenlerini terk ettiğinde daha etkindir, daha yetkindir ve daha keskindir. Evet, öyle bir zatın huzurunda bulunuyoruz. Dönem ikinci. Murat Han dönemi. Hazreti Fatih'in babasının dönemi. O da derviş, meşrep olan bir zattır. kırk yaşında, kırk yaşında varalım zikredelim bir iki gün Mevla'yı, bize mi ısmarladılar bu yalan dünyayı deyip tacı tahtı on iki yaşında oğluna bırakıp Saruhan'a çekilerek daha fazla ibadette, taatta bulunmaya özen göstermiş olan derviş, meşrep olan bir zattır. Onun saltanatı döneminde burada bir veli zat olduğu haberini alır. Rahatsızlığı da vardır Sultan Murat Han'ın. Vücudunda çıbanlar nüksetmiş, ondan dolayı tedavi görmek ister.
Seyit Ümmi Kemal Veli Hazretleri'nin hem maddi hem manevi yönü vardır. Yani kalplerin tabibiyken aynı zamanda beden rahatsızlıklarına da e, tabiplik yapmış olan bir zattır Seyit Ümmi Kemal Veli Hazretleri. İki askerini yollar. Der ki Bolu'nun Tekke Ümmi Kemal Veli köyünde ya da Işıklar köyünde, o dönemde Işıklar değil Tekke köyü, Tekke köyünde Seyit Ümmi Kemal Veli isminde bir zat varmış. Onu huzuruma getirin diye. İki asker gelirler. Emri, padişahın emrini Seyit Ümmi Kemal Veli Hazretlerine ilan ederler. O mübarek de şöyle murakabeye vardıktan sonra askerlere hitaben, hasta mı tabibin yanına yoksa tabip mi hastanın yanına gider diyerek hastanın gelmesi gerektiğini işaret buyurur. Fakat askerler padişahımızın emridir, fermanıdır, biz buna uymakla yükümlüyüz deyip Seyit Ümmi Kemal Veli Hazretlerini alırlar. O da madem öyle beraber çıkalım der. Yola koyulurlar. Yeni Çağ Gölü'ne vardıklarında vakit öğle vaktidir. Abdest alıp namazını ifa edecektir. Der ki askerlere, siz müsaade buyurun, ben şu gölden abdestimi alayım. Göle gider, abdestini alır. Askerler karadan olan tarafı çevirmişlerdir ve kaçmasın diye güvenlik şeridi ne almışlardır. O mübarek de seccadesini suyun üzerine atar ve gölün ortasında öğle namazını ifa eder. Bu zatın bu kerametini gören askerler derler ki bu gönül ehli bir zat, Allah dostu bir zat, evladı Resul olan bir zat, bunu öyle zorla padişah da olsa huzuruna götürmek doğru olmaz. Biz yerine teslim edelim, durumu padişahımıza izah edelim derler. Tabi tekrar köye bırakırlar, edeple, hürmetle yanından, huzurundan ayrılırlar. O gün payitaht Edirne'dir. Edirne'de Sultan ikinci. Murat Han'ın huzurunda Seyit Ümmi Kemal Veli Hazretlerinin kerametlerinden, beraberken yaşadıklarından bahsederler. Tabi padişah peki öyleyse o gelmiyorsa huzurumuza biz o zatın huzuruna gideriz. Fakat biz askerimizle, biz vezirlerimizle, biz paşalarımızla gideriz. Bizi ağırlayabilecek mi diye ulak vasıtasıyla haber gönderir. Seyit Ümmi Kemal Veli Hazretleri gelsinler biiznillah ağırlarız cevabını verir.
Tabi gelirler. Tekke Ümmü Kemal Veli köyüne yaklaştıklarında tekrar ulak gelir ve köye yakın bir yerde olduğunu Sultan Murat Han'ın ordusunun, paşalarının, vezirlerinin biraz sonra köye teşrif edeceklerini beyan ederler. O mübarek de gelsinler der. Köylüye de endişeye mahal yok. Kazanlara sular koyulur, kaynatılmaya başlanır. Tabi Sultan Murat Han o zatın veliliğinden emin olmak adına askerlerine tembih eder. Hepiniz bir çeşit yemek istemeyiniz. Hepiniz farklı farklı yemekler söyleyiniz. Kiminiz pilav istesin, kiminiz fasulye, kiminiz nohut, kiminiz et, yahni istesin diye. Tabi askerler gelir fakat bir de tabut vardır. Derler ki Seyit Ümmi Kemal Veli Hazretlerine Sultan Murat Han ve vezirleri bir cenazemiz zuhur etti. Namazını ifa etmemiz lazım. Seyit Ümmi Kemal Veli Hazretleri biraz durur, sonra başını kaldırır. Hünkârım, ölü niyetine mi, diri niyetine mi cevabını verince, hünkâr hiç dirinin namazı mı kılınır? Elbette ki ölü niyetine deyince, Allah için namaza, meyit için yani ölü için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama deyince cenaze namazını ifa ederler. Fakat denemek için bir askeri tabuta koymuştur Sultan Murat Han. Tabut açıldığında oradaki askerin ruhunu teslim ettiğini görürler. İki veli zat arasında, iki veli zatın kerametine mazhar kalan o askerde Seyit Ümmi Kemal Veli Hazretlerinin hemen doğu istikametindeki türbede metfun bulunmaktadır. Daha birçok kerameti vuku bulan bir zatın huzurundayız. Allah şefaatlerine nail eylesin. Eğer yolunuz buralara düşerse, Tekke Ümmi Kemal Veli Hazretlerinin bulunduğu köyden geçerse mutlaka zaman ayırıp ziyaret etme fırsatı kendinize oluşturun ki Allah dostlarına olan muhabbet sizin de sizi Allah'a yaklaştıracak ve sizin derecenizi Allah indinde âli kılacaktır. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.